Gelin dizisinde artık Cihan ve Hançer'in bir araya gelecek günleri başlayacak. Vakıf Başkanı Hançer olarak seçilecek. Hançer'in diziye damga vuracağı sahneler karşımızda olacak. Cihan ve Hançer birbirlerinden ne kadar uzaklaşmaya çalışsalar bile kısmet onları bir araya getiriyor. Hançer ve Cihan aşkı için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Cihan çarptığı kız Engin'in evleneceği kız olacak gibi gözüküyor. Çok güzel ve akıllı kızdır ya da Hançer'le yaşadığı için Melih'le de sevgili olacaklar mı? Sizler neler düşünüyorsunuz? Çünkü önümüzdeki bölümlere doğru Cihan'ın abisi Sinem'in kocası da dizimize dahil olacak ve Sinem'in ailesi de tiklenecek gibi geliyor bana. Beyza'ya gelecek olursak geçtiğimiz bölümde Yasemin'in öldürdüğü de ortaya çıkmayacağı sinyalleri verildi. Yani geçtiğimiz analizlerde de sizlere söylediğimiz gibi Gülsüm Beyza'nın kolyesini çaldı ve bu sahne gerçekleşti. Bu da demek oluyor ki Beyza'nın sonuna daha var. Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü açığa çıkmayacak. Gülsüm ise çaldığı kolye yüzünden cezaevine gönderilecek ve Yasemin'in ölümü de en büyük şüpheli olarak kanıtlanacak. Peki arkadaşlar, sizce Sıla Cihan'ın üvey kardeşi çıkacak mı? Hançer vakıf başkanlığını yönetebilecek mi? Cihan ve Hançer aşkı yeniden tekrardan başlayacak mı? Melih ve Sinem tekrardan barışır ve evlenecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.